20 Temmuz 1995 günündeyiz. Dönemin en güçlü Rus oluşumlarından biri Yugorski Bank'ın başkanı Oleg Kantor her zamanki gibi evinde. Kapıda bekleyen koruma ordusu onu biraz rahatlatmış olacak ki yanından uyurken bile ayırmadığı silahını evin girişinde bırakıp mutfağa yöneldi. Mutfakta onu 9 kişilik yüzleri maskeli bir grup bekliyordu. Kantor onlarca kez bıçaklanarak öldürüldü. Suikast timi evden ayrılırken arkasında bir not bırakmıştı. Bizimle paylaşmadığın para senin değildir. Çok netlerde çok da alışmadığınız bir girişle başladığınızın farkındayız. Ancak cinayet romanlarından çıkmışa benzeyen bu hikaye tamamen gerçek. Oleg Kantor, Rus mafyasının onlarca yıldır öldürdüğü, yaraladığı yahut sindirip korkuttuğu binlerce insandan yalnızca biri.
Спокойно еще больше тем, что правоохранительные органы российские не выполняют своих функций. Практически ни одно видное крупное преступление в этой сфере не раскрыто.
GZT'nin çok neti, dünyanın en tehlikeli mafya organizasyonlarından birini anlatmak için Rusya'ya gidiyor. İçeriye geçmeden önce sizden sizin için küçük, bizim için ise çok büyük öneme sahip bir ricamız var. YouTube ailemizi 1 milyona ulaştırmak için birkaç saniyenizi ayırıp abone olmanız bizi çok mutlu edecek. Lafı uzatmayıp hemen içeriye geçiyorum. Bizi kırmadığınız biliyorum. Rusya ile ilgili hemen hemen her şeyde olduğu gibi mafya konusunda da kökler oldukça eskiye dayanıyor. Her şey 18. yüzyılın başlarında Çarlık döneminde başladı. Birbirinden farklı işler yapan ve günden güne kalabalıklaşan çeteler 1700 yılların başında doğduğu coğrafyayı tekinsiz bir yer haline getirmeyi başardı. Çarlık döneminin sonuna geldiğimizde ise kaçakçılar, hırsızlar, eşkıyalar ve kiralık katillerden oluşan oldukça güçlü bir grup ama çok büyük bir grup mafya mensubu Rusya'da büyümeye başladı. Bu çeteler toprak sahipleri ve dönemin baskıcı devleti içinde sembolik bir düşman haline gelmişti. Kamulaştırma ismi verilen banka soygunları ve zengin aileleri haraca bağlayanlar sembolik düşmanı günden güne güçlendirdi. Söz konusu çetelerin politik mücadelelerde aktif biçimde kullanıldığını sanırım söylememize dahi gerek yok. Rus mafyası için süreç bu şekilde işlerken 20. yüzyılın ortalarına gelindi. Bildiniz, meşhur Soğuk Savaş döneminden bahsediyorum. Soğuk Savaş boyunca inişli çıkışlı bir grafik izleyen, belli konularda gelişip güçlenirken belli konularda durgunluk dönemine giren organizasyonlar için milat Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle başladı.
Ich bin ein Berliner.
Dünya çapında yıllık 250 milyar dolarlık bir cirosu olduğundan söz edilen Rus mafyasının 2000 tarihli bir saptamada ülkedeki özel sektörün %40'ına sahip olduğu da kayıtlara geçirildi. Hatta bu saptamalardan çıkan bir sonucu daha paylaşayım ki olayın ulaştığı boyutları daha net anlayalım. 2010 yılı itibariyle Rus bankalarının %80'i doğrudan veya dolaylı biçimde Rus mafyasının kontrolünde.
Rusya'daki banka mafya ilişkisi çok da yeni değil. 1992 ve 1998 yılları arasında 95 üst düzey bankacının öldürülmesi bu alandaki güç mücadelesinin en güçlü örneklerinden biri konumunda.
По нашему мнению, происходит организованная попытка взять под контроль финансово-кредитную банковскую сферу страны. Преступными эти попытки делаются со стороны преступных кругов.
Rus mafyası yalnızca para elde etmek için değil, yeni müşteri bulma ve doğrudan yönlendirmeler için de bankaları yoğun biçimde kullandı ve kullanmaya da devam ediyor. Peki Rus mafyasının elde ettiği gücün en önemli kaynağı ne? Bu soruya onlarca farklı cevap verebiliriz. Ancak ilk sıraya her zaman kara borsacılığı yerleştirmemiz lazım. Sosyalist sistemden serbest piyasa ekonomisine geçişte kara borsa ölümcül bir silah haline geldi.
There's a quarter mil in there. My own personal funds.
I'll send it to Moscow with the UIB and ThinkPads. But this time, I want to use Promstroybank. Anyway, they'll send it to the Isle of Man, to your bank, numbered account.
Kara borsacılık ve kara para aklama işlerinde dünya markası olan Rus çeteleri birçok ülkeden daha fazla para kazanan ve daha fazla para dolaştıran bir örgüt konumuna gelmişti.
Money supply was increasingly getting out of the control of the authorities in Moscow.
Yanlış duymadınız. Birçok ülkeden daha fazla paraları var. Bu arada hep geçmişten konuştuğumuzun farkındayım. Ancak bugünü anlamak için mafyanın çıkış sürecine ve somut etki alanlarına mutlaka değinmemiz gerekiyordu. Yavaş oldu ancak bugüne geldik. Bugünlerin Rus mafyası için güçlü şehir yapıları söz konusu. Kravat takan, oldukça şık giyinen, ayakkabıları ayna gibi parlayan bir grup insan düşünün. Bu insanlardan yükselen binlerce dolarlık parfüm kokusunu biraz daha net solusanız çok daha kötü kokuları gölgelediğini anlayabilirsiniz. Bugünün Rus mafyası kendini Rus iş insanları olarak tanıtmaktan geri durmuyor. Yaklaşık 6000 farklı gruptan oluşan mafya organizasyonlarının 200'ü küresel alanda faaliyet gösteriyor. 200 grubun en güçlü olduğu ülke ise garip biçimde Amerika Birleşik Devletleri. ABD'li suç organizasyonları birçok farklı Rus çetesiyle birebir temas halinde ve suça dair çok sayıda konuda ortaklık yapmaktan geri durmuyor. Özellikle ABD'de illegal bir çek tahsilatı söz konusu oluyorsa bunu Rusların yaptığını düşünmek en akılcı tahmin olabilir. Rus mafyasının ABD ile sınırlı kalmadığını tahmin ettiğinize de eminim. Avrupa Birliği ülkeleri de Rus mafyasının önemli faaliyet alanları arasında. Birçok farklı ülkede legal şirketler üzerinden yürüyen illegal faaliyetlerle karşı karşıya olunduğunu söyleyebiliriz. Uzun süredir Rusya hakkında konuşuyoruz ancak Putin'den hiç bahsetmedik. Daily Telegraph'ın 2006'da yayınladığı kayıtlar dünya genelinde çok konuşulmuştu. Söz konusu kayıtlarda Putin'in FBI tarafından en çok arananlar listesinde bulunan çok sayıda mafya üyesiyle yakın ilişkide olduğu net biçimde duyuluyordu. Putin için mafya liderliğinin lideri yakıştırması da özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden siyasetçiler tarafından sık sık yapılıyor. Bu arada Rus mafyasının birçok üyesinin eski KGB ajanı olduğunu da konuşalım.
KGB'den kopan çok sayıda eski casus etrafına güçlü arkadaşlarını toplayıp bir anda tahsilatlar yapan, para karşılığında cinayetler işleyebilecek kadar ileri giden insanlara dönüşüyor. Bu dönüşüm Rusya halkı içinde alışılageldik bir duruma evrildi. Üst düzey devlet yetkililerinin özel koruma ekipleri de emeklilikleri sonrası çeteler kurabiliyor. Yani Rusya'da 50 yaşın üstünde ve bu alanda ilk yılını yaşayan çok sayıda çete lideri görebilmek mümkün. Rus mafya üyelerinin tıpkı Yakuza'da olduğu gibi kendilerine has bir kültürleri olduğunu da söyleyebiliriz. Bazı mafya üyeleri haç, iskelet, çan, dikenli tel ve kaplanlı dövmelerle dolaşırken omuz ve boyun bölgesine yapılan yılan dövmeleri Komünist Parti sistemine bağlılık anlamına geliyor. Yani Rus mafyası politik noktada da kırılmalar yaşıyor diyebiliriz. Rus mafya üyeleriyle ilgili bilmeniz gereken detaylardan biri de mezarlarında saklı. Birçok mafya mensubu öldüğünde oldukça pahalı ve görkemli mezar yerlerine defnediliyor. Hatta bu mezar yerleri birer statü göstergesine dönüşeli de çok oldu. Rus mafyası kendilerine mafya denmesinden nefret ediyor. Onlar kendilerini grup olarak tanımlıyor. Para harcamak konusunda oldukça cömertler. Lüks arabalara biniyor, en iyi restoranlarda yemek yiyorlar.
Was announced.
Вы являетесь ли вором в законе? Не буду перед камерой ничего говорить. Слышишь, что вы тут не разыгрываете.
Dünyanın dört bir tarafında özel kasalara sahipler ve bu kasaları özel temsilcileri yönetiyor. Yazılımcıdan muhasebeciye kadar tıpkı özel bir şirket gibi kurumsallaşıp akla gelen her işe girmeye çalışıyorlar. İçeriğin yavaş yavaş sonuna gelirken tüm 2022'yi etkisi altına alan Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Rus mafyası üzerindeki karşılığını da konuşalım isterim. Rus mafyası dünya genelinde uygulanan Rusya yaptırımlarına cevap verebilmek adına çok sayıda ülkede farklı isimlerle yatırımlarını artırmış durumda. Özellikle Fransa ve İtalya'da çok sayıda şirkette sahte isimlerle ortak oldukları da biliniyor. Fransız kriminolog Alain Bauer'in Avrupa'da en iyi yapılanmış suç örgütü olarak tanımladığı Rus mafyası, 1700'lerden bu yana dünyada gerçekleşen her türlü konjonktürel değişime bir şekilde adapte olmayı başardı. Bilinen diğer mafya organizasyonlarından çok daha yoğun biçimde dış politika ve bürokrasiyle takip ettiler. Rus mafyasının önümüzdeki süreçte nasıl bir hareketlenme içerisine gireceğini ve Rusya-Ukrayna savaşının nihai etkilerinin ne olacağını hepimize zaman gösterecek. İçeriğimizi bir Rus atasözüyle bitirelim. Elinde silah tutan bir Rus için bilinen tüm sınırlar ortadan kalkmış demektir.